Efsane bir video ile geldim. Sketchbook fikri videosu ve tam 150 tane fikrim var. Bunları size anlatacağım. Hatta anlatırken aklıma ekstra fikir gelirse ekstra da anlatacağım. En başta hepimizin problemi ne çizeceğimizi bilmemek, kalmak, çizmek istiyorum ne çizeceğimi bilmiyorum vesaire falan. Bu konuda bu videoya rastladıysanız bu saatten sonra çizmeme imkanınız yok zaten. Kafanız bayağı bir böyle düşüncelerle bombalanacak. Çünkü benim dediklerim sizin kafanızda farklı fikirler de açacak. Farklı fikirler açmasa bile benim dediğim fikirleri bile uygulasanız yeterli zaten. Bir defter dolu dolu çıkar. En az 150 sayfalık bir defterden bahsediyoruz. Burada ilk başta şundan bahsedeceğim. Bence sketchbook sanatçının en özgür alanı. Çünkü artık orada kaygılarımızın bittiği ve daha rahat elimizin olduğu bir yer ya. Bunu da zaten çok isterim ki keşke hepimiz böyle sadece elimize alıp çizsek. Ama çizemiyoruz. Böyle sketchbook'u efsane renklerle, şeylerle, kompozisyonlarla yapmamız gerek. İlk önce benim nasıl sketchbook kullandığımdan bahsedeceğim. Bitmiş bir sketchbook'um yok ama her yerde böyle sayfa sayfa bir şeylerim var. Onları da toplarsam göstereceğim üşenmezsem. Çok zor editlemek, göstermek zor değil, editlemek çok zor. Benim yöntemim şöyle. Ben genelde birkaç malzemeyi aynı anda kullanır ve birkaç sayfaya bunu yayarım. Farklı şeyleri beraber birleştirip aynı sayfaya koyup arka plana bir renk atarım, bir şey yaparım. Ekstra da sevdiğim bir şarkı sözünü yazarım. Onun dışında siz bunu işte sevdiğiniz şarkı sözleri olabilir, düşünceleriniz olabilir ve kitap alıntılarınızı yazdığınızda sayfada çok böyle estetik bir görünüm oluyor bence ve insanı rahatlatıyor. Hem de kendi ruhunu yansıtmış oluyorsun. Çünkü senin beğendiğin cümleler var defterde. Fikirlerden başlayalım. Başlamadan önce kendi tarzını nasıl bulursun? Tabii ki de bu dediğim fikirleri bir deftere doldur. Doldurduktan sonra diğer defterine ben karışmıyorum. Sen istediğin gibi ilerle. Orada kendini bulacaksın, neyi sevdiğini öğreneceksin bence. Bu yolda malzeme denemekten korkmuyoruz. Marker, işte kuru boya, sulu boya, daha bin bir türlü şey. Yani farklı materyaller bile ekleyebilirsiniz. Gidin defterinize ip falan yapıştırın yani. O derece her şey olabilir. 1. Bir oda çiz. Odanın içinde uçan objeler olsun. Bu objeleri kafandan yapamıyorsan objeleri tek tek Pinterest'ten arat. Onları uçan bir şekilde koy. Ne olacak? Yarattığın oda senden, objeleri de sen seçtiği için senin bir yansıman. Sonra sürekli gördüğümüz rüyalar oluyor böyle ya da bir sahneler oluyor sürekli karşımıza çıkan. Bunun bir sayfaya bunu ayır, bunu çiz. Bir de herkesin böyle çok sevdiği bir küçüklük anısı vardır. Çocukluğunda hatırladığın, seni mutlu eden bir anını çiz. İstersen kendi bakış açısından olsun, istersen de dışarıdan bir gözle bakıyormuş gibi. Mesela ben genelde hep dışarıdan bir gözle bakıyormuş gibi çizerim. Ama şeyi çok isterim, kendi göz bakış açımdan bir şeyleri çizmek daha güzel. O da nasıl gelişiyor? Oturduğunuz yerde etrafı çizerek.
4. Sadece geometrik şekiller kullanarak bir karakter tasarla. Bunu bir anda böyle tak diye nasıl yapacağım demeyin. Hemen kafaya bir şekil koy, vücuda bir şekil koy, bacaklara bir şekil koy, elleri bir şekil koy. Sonra o şeklin etrafına göre, yani o şekli baz alarak yerleştir her şeyi, bütün vücut uzuvlarını. Sonra bomba gibi bir karakterin olur bence. Bir ev çiziyorsun ve o evi biraz daha yakından çiz ki gözüksün. Evin pencereleri de hepsinde farklı anlar çiz. Bir diğer fikir. Kendi portreni ama farklı bir sanat stilinde çiz. Farklı bir beğendiğin bir sanatçı varsa onun stilinde çizmeye çalış. Van Gogh'dan çizebilirsin. Picasso'dan geometrik çizebilirsin. İşte farklı farklı tarzlar var, şu an aklıma gelmiyor. İşte Salvador Dali'yi seviyorsan git sürreal bir şey çiz yani. Bir gününü çizgi roman tarzında anlat. Çizgi roman biliyorsunuz zaten, karelere böl ve onun böyle anları hem görmüş olursun hem farklı açıları deneyimlemiş olursun. Bir sürü fikir veriyorum. Bazıları güzel, bazıları değil, seçebilirsiniz. Kalem defteri yanınıza alın. Aklınıza yatanları not alın, kaybolmasın. Rastgele birkaç emoji seç ve bunları yüz ifadesine dönüştür. Bunu da istediğin gibi yorumlayabilirsin. Çok ucu açık. Hayvanların gözlerini büyük ve derin detaylarla çizebilirsin. Böyle bir sayfa yapabilirsin ve hayvanları çizebilirsin, sevdiğin hayvanları. Sonra bir sayfaya da bir hayvan seçip beğendiğin zürafa, kurt, baykuş vesaire. Bunları renk paletini değiştirerek, işte mavinin tonlarıyla, sarının tonlarıyla, kırmızının sevdiğin bir rengin tonlarıyla yap. Aynı kara kalem yapar gibi farklı bir renkle gölgele. İstersen iki rengi de birleştirebilirsin. <clears throat> Yine hayvanlardan gidiyoruz. Sevdiğin bir hayvanı robot formunda çiz. Kedi bir robot olsaydı nasıl olurdu? Sadece 3 renk kullanarak bir sahne çiz. Aynı objeyi 5 farklı renkle boya ve duygusal olarak hangisi daha çarpıcı, nasıl hissettiriyor aynı objenin farklı renklerde olması, bunu bir gözlemle. Rastgele fırça darbeleri at ve bunları küçücük ink marker, mürekkepli kalemle üzerlerine küçük karakterler çizebilirsin. Ne görüyorsan onu çiz. Bir kelime seç ve bunu istediğin bir fontla yaz. Hatta grafiti bile yapabilirsin bununla ilgili. Bu da bir sayfa olsun. Kendine bir font yap. Kendin oluşturduğun bir font yap ve bununla bir alfabe oluştur. Kömürle çalışmalar dene. Eğer hiç denemediysen çok zevkli bu arada. Onun dışında mürekkeple deneyin.
Marker ve kuru boyayı birleştirdiğiniz şeyler yapın. Mesela ana alt gölgeleri markerla yaptıktan sonra detayları kuru boyayla işlemek kadar güzel bir sketchbook sayfası yok bu arada. Sonra kağıdı yırtarak kolajlar yap. Farklı bulduğun görselleri, gazete, o bu dergi bir kolaj yap ve seni yansıtsın. Ama ben şey önermiyorum. Bu fotokopi makinesinden çıkartıp kendi Pinterest görsellerini. Onunla bir kolaj okey. Ama bence doğal olarak, organik gelişen bir şey olarak çevrede gördüğün şeyleri toplayarak bir kolaj yapmak bana çok sanatsal ve daha marjinal hissettiriyor. Klasik, illa görmüşsünüzdür. Kahve damlat sayfaya, dök, yayılsın. Sonra onu kalemle üzerine gördüklerini çiz. Git bir yere, otur, binaya bakarak binayı çiz. Sonra belki bu binayı birkaç farklı renk paletiyle çiz ya da o binayı bir karşıdan, bir bu yandan, bir de bu yandan çiz. Çok güzel bir sketchbook sayfası olabilir diye düşünüyorum. İki tane bina çiz, bir yol çiz. O binanın biri modern, bir de eski bir ev olsun. Çok sevdiğim bir film sahnesini illüstrasyon olarak çiz. Tamamen kendi tarzını yansıtacak zaten. <clears throat> Bu illüstrasyon ve animasyon ya da karikatür tarzı şeylerde çok yabancı hissediyorsanız ve yapmak istiyorsanız bunu şey olarak yapabilirsiniz direkt. Bana çok yardımcı oluyor. Pinterest'te İngilizce bir şekilde burun aratın. Karikatür burun, karikatür göz, farklı stillerde. Zaten siz araştırdıkça bu göz, dudak, yüz yapıları, eller çıkıyor karşınıza. Bunları kaydedin, kaydedin, kaydedin. Sevdiklerinizi deneyin. Zaten herkesin eli farklı, farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Böyle deneye deneye kendi tarzınızı bulup kendi karikatürlerinizi yapabilirsiniz. Bir fikir daha. Bir video oyunu yapsaydın karakterin nasıl olurdu? Bunu yap ve istediğin malzemeyle yap. Çok sevdiğim bir sanat eserini karikatür olarak yap. Yine ünlü bir fotoğrafı çizgi roman tarzında yeniden yap. Sayıları söylemiyorum, hatta birkaç tanesini mükemmeliyetçiliğimden dolayı <laughs> geçiyorum. Ama yine 100'den fazla olacağına eminim. Not almayı unutma kafana yatanları. Şimdi soyut ve deneysel bir şeyler. Gözlerini kapat, elini kağıtta gezdir. Sonra çıkan şekillerden bir şeyler yarat. Şimdi rastgele 3 kelime seç ve bunlar sana neyi nasıldı? Rastgele 3 kelime seç. Bunlar sana neyi çağrıştırıyor? Öyle bir şey çiz o sayfaya. Sonra tek bir çizgiyle figür çizmeye çalış. Kalemi hiç kaldırmadan böyle bir sayfanda olsun. Oturduğun masayı çizebilirsin. Giydiğin kıyafetleri illüstre edebilirsin. Nasıl kendine bir challenge yap. Market fişi bul bir tane ya da herhangi bir gün markette alışveriş yaptığında o fişi al ve o fişteki ürünlerin isimlerine bakarak onları çizmeye çalış defterin sayfasına. O alışveriş. Realistik bir şeyler denemeyi unutmayın arada. Al kahve kupanı realistik bir şekilde ışık, gölge hepsini gir, renk koy. Belki de sadece kara kalem de olabilir. Bence sketchbook'ta böyle aralarda realistik çalışmalar çok çok estetik ve güzel duruyor. Ve kesinlikle En güzeli beklemeyin lütfen, sadece yapın. Ve bence bu tarz işte farklı denemeler insanı biraz insanı birazcık mükemmeliyetçilikten çıkarıyor ve bir tık daha serbest bırakıyor çünkü yakışıyor. Hani farklı renkler kullanırsanız, farklı teknikler kullanırsanız, sadece realistikten gitmezseniz defteriniz gözünüze daha hoş gelecek ve defter bittiğinde gerçekten zevk karmaşası. Umarım ben de bir gün defter bitirip artık size gösteririm. Yani anlatıyorum ama yapmıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Kendi elini farklı açılardan çiz. Yumruk yap, aç, kapat falan. Biliyoruz kimse el çizmeyi sevmez ama çizmek zorundasın bir yerde. Ben sallıyorum, ben de şöyle bir telefon koyma şey var. Bunu önce bir yakından çiz, nasıl görüyorsun. Sonra bir de uzağa koy, uzaktan nasıl görüyorsun çiz. Bu da sana çok şey katar. Sonra bir aynaya bakarak yansımanı çiz. Renkleri de ters çevirmeyi dene bakalım. Yine bir manzara seç ve onu sol üstten, tam karşıdan, yere yakın böyle çiz. Böyle şeylerde farklı açılardan çizimlerde ne oluyor biliyor musunuz? Artık üç boyutlu algınız gelişiyor ve nesneleri görmeye başlıyorsunuz hayalinizde. Bu da çok işe yarıyor. Bir karakter çiziyorsun, onun ayrıntılı bir şekilde şapkasından bilekliğine, çantasına, giydiklerine, ayakkabısına kadar detaylandırıp sonra buna bir hikaye yazıyorsun ve o hikayeyi şöyle düşünün, bir defter sayfası, şurada karakter var. Buraya da onun ismini koyun. Mesela Carl olsun ismi. Altına da hikayesini yazın. Ne kadar güzel bir sayfa olacağını ben düşünemiyorum şu an. Ve şeyi çok merak ediyorum. Gerçekten bana yaparsanız atın. Instagram'da şuraya bir yere yazayım artık. Buradan bana yaptıklarınızı atın ve ben bu fikirlerden çok farklı ellerden neler çıktığını çok merak ediyorum yani. Çizim yap, içine gizli bir mesaj sakla. Kimsenin çözmesine gerek yok. Çok da zevkli olur. Belki kendi mesajını bile unutursun. Yıllar sonra belki aklına gelir. Sonra bir sayfayı tamamen siyah boya ya da siyah bir fon kartonu yapıştır. Üzerine beyaz jel kalemle bir şeyler çiz. Sulu boyayı rastgele kağıda dök, kurumasını bekle ve ortaya çıkan şeyleri çiz. Sonra şu an benim aklıma bir şey geldi. Bir portre çiz. Portreyi yarıdan yırt. Sonra arkasında kalan kısma portrenin devamını çiz tekrardan farklı bir renkte, farklı bir kalemle. Evet, güzel şeylere geliyoruz. Bir albüm kapağı seç kendine, sevdiğin bir albüm kapağını ve onu yeniden yorumla. Ben çizsem nasıl olurdu diye. Sonra bir şarkıyı dinlerken aklına gelen şeyleri çiz. Sonra bir müzik türü seç kendine, sana ne hissettiriyor? Mesela caz nasıl hissettiriyor, rock nasıl hissettiriyor, elektronik nasıl hissettiriyor? Bunu soyut ya da somut olarak çizebilirsin. Yani somut objelerle ya da soyut. Ama bunların kullandığın renkler neler hissettiriyor sana? Böyle şeyler çizersen çok güzel, çok zevkli sayfalar olur. Üzerine de çok güzel fontla caz yazabilirsin. Ya da bu fontları da mesela kafanızdan uydurmak zor olabiliyor. Gidin Pinterest'te fonts yazın yani. Sonra oradan harfleri alın ve boyayın.
Ama size bir öneri vereceğim. Mesela bir fontu taklit etmeye çalışırken gerçekten direkt eline mürekkebi alıp, yani mürekkepli bir kalemi alıp yazınca tam uyduramıyorsun. İlk önce kendinize o çizgileri belirleyin, harflerin taşmayacak yerlerini. Sonra onları bölün. Sonra kurşun kalemle böyle çizin yavaşça. Sonra onun üzerine geçtikten sonra onun üzerine mürekkeple geçip sonra silin. Çok daha temiz ve güzel yazılar çıkıyor ortaya. Ama isterseniz de direkt yazın, sketchbook bu yani, ama ben seviyorum böyle özenmeyi. Kendi çocukluk halini çiziyorsun ama bir çizgi film karakteri gibi. Bence çok tatlı, hem geçmişi hatırlamak gibi oluyor. Kimse durduk yere çocukkenki halini düşünmüyor gibi geliyor bana. Şimdi çok güzel bence bu. 20 yıl sonraki halini çiziyorsun ve ona bir konuşma balonu ekliyorsun. O bir şey söylüyor. Bunu yıllar sonra baktığında mesela hala öyle mi istiyorsun 20 yıl sonraki senin konuşmasını? Her zaman kayıt ya, bir şeyleri kaydetmek kadar güzel bir şey yok. Bir gün seçiyorsun kendine, o gün giydiğin kıyafetleri 100 yıl sonraki moda tarzında ve 100 yıl önceki moda tarzına uyarlayıp kesimlerini daraltıp kısaltıp ya da farklı detaylar ekleyip ya da renklerini değiştirip tekrar çiziyorsun. 100 yıl önce ve 100 yıl sonra gibi. Bunu şey gibi de düşünebilirsin. Sadece çizip 100 yıl sonra eskiyen kıyafetleri çizebilirsin üzerine. Yoksa sadece çizip 100 yıl önceye uyarlayabilirsin. Gördüğün garip bir rüyayı çiz. <clears throat> Çok çok zevkli şeyler çıkabilir bundan. Sonra bir kabusunu korkutucu olmayan bir versiyonda çiz. Mesela işte ne bileyim canavar vardır, tamam mı? Ya da işte karabasan vesaire. <laughs> O karabasanı çok şeker bir karakter olarak çizebilirsin. Bir jelibona çevirebilirsin falan. Git bir tane mikroskop altındaki hücrelere bak. Mikroskop altındaki hücreleri detaylı bir şekilde çiz defterine. Sonra uzayda bir hayali gezegen yarat kendine ve onu çiz. Bir çiçeğin evrim geçirmiş halini tasarla. Bunun işte böyle bir şey olmuş. Bilim adamları el atmış. Bu ne yapar işte, nasıl çıkar? Dalları, nasıl çiçek nasıl evrilir? Yaprakları azalır mı, çoğalır mı gibi şeyler yapabilirsin. Bir öneri daha, bir Rönesans portresini anime tarzına çevir. Ben çok anime izlemiyorum ama sevenlerimiz var. Onlar yapabilir. Pop art tarzında bir ünlüyü yeniden tasarla. Bu pop art'ta Marilyn Monroe'nun meşhur şeyleri var. Bunları sevdiğim bir ünlüyle yapabilirsin. Ben bunları temel tasarımda o kadar çok yaptım ki artık bıktım. Afrika maskelerinden ilham alarak kendi maskeni tasarlayabilirsin çizim olarak. Hatta bunu istersen seramikte bile yaparsın. Ben çok ilgileniyorum maskelerle. Onu da bir videoda size anlatırım. Farklı mitolojilerin karakterlerine bak, onları illüstre edebilirsin.
Sonra bir göz çiz. Kirpiklerini yap, şeyini yap, göz kapağını yap. Sonra onun içine farklı bir sahne yerleştir. Sanki o görüyormuş gibi. O da çok zevkli bir şey olabilir. Kaç tane oldu saymadım ama büyük ihtimal 150 tane değil. Tekrardan özür diliyorum sizden. Ama çok çok fazla fikir olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle yapalım. İzleyen arkadaşlarım, teşekkür ederim. Ve sizden şunu istiyorum. Harekete geçelim artık. Ve bana bunları atın. Ben bunları bir toplayayım, bir güzel videoda yorumlayayım. Hem bana ilham versin bunlar, hem de paylaşayım, size ilham versin. Bunları yorumlayalım. Görelim, paylaşalım. Büyüyelim artık. Videoyu beğenmişsinizdir. Kafanızda bir şeyler açmıştır. Bence buradan çok çok şey türetebilirsiniz. Çok fazla fikir verdim. Size maske tasarlayın demiştim. Ben bir aralar maskeye takmıştım ve kendime şöyle bir maske tasarlamıştım. Bu maskem geleneksel Türk sanatları motiflerinden ilham almıştım. Böyle bir maske. Başka ne gösterebilirim? Gorillaz'ı dinlemeyi çok seviyordum 1-2 sene önce. Hala çok severim ama eskisi kadar dinlemiyorum. Böyle bir Gorillaz fotoğrafı çizmiştim. Bunu Pinterest'ten bulmuştum. Gorilla kendimi Gorillaz karakterlerine uyarlamıştım ve böyle bir şey çizmiştim. Netler mi? Netler. Çok takmışım Gorillaz'a. Sonra Las Vegas'ta Korku ve Nefret diye bir film vardı. Ondan bir sahneyi böyle çizmiştim ve buraya Too weird to live, too rare to die, <laughs> yani çeviremedim. Heyecanlandım galiba. Diyor ki yaşamak için çok tuhaf, ölmek için çok nadir gibi bir söz. Bana çok anlamlı gelmiş. Burada saçma sapan bir sayfa. Burada kedim İsmet'in bebekliğini çizmiştim. Beğenmediklerimi nasıl da göstermiyorum ama. Burada bir maske tasarımı daha yapmışım. Neyse, beğenmediklerimi de göstereceğim. Burada saçma sapan bir karakter tasarlamışım. Çıldırmışım artık. Burada da dünyanın en saçma tükenmezi. Bir şeyler yazmışım. Hatta bunu da size yazmak da çok güzel bence. Şöyle bir şey yazmıştım.
Ne kadar orijinal gelir bilmiyorum ama ben bir anda wow ne yazdım falan demiştim. Artık ne zaman kendimi kötü hissetsem kaçıyorum. Karanlık sessiz bir yere, istemiyorum hiçbir şey, sadece boşluk. Bir zamanlar karanlıktan korkan bir çocuktum. Şimdi ise bir böcek gibi hissediyorum. Aydınlıktan kaçan, karanlıkta huzur bulan. Çocuk karanlıktan korkuyordu, bilinmezlikten. Böcek ise aydınlıktan. Oysa ikisi için de güvenli hissettikleri yer kendi dünyasıydı. Korku yoktu aslında, bilinmezlik vardı. Bunu gerçekten ben yazdım ve bunu yazarken böyle düşündüm, böyle bir anda böyle bir şey geldi ve çok hoşuma gitmişti. Bunu da size paylaşmak istedim. Bu kadar sayfa, o kadar geçiyorum. Aa bak burada kendimden referans alarak kendime asla benzemeyen, kendimle kedimi çizmiştim. Şöyle. Burada böyle bir referans almışım Pinterest'ten, sonra üzerine renkli tükenmez kalemle bir şeyler denemişim realistikleştirmeye ama o kadar yarım kalmış bir şey ki. Burada bu çok kötü şey olarak ama böyle uzun saçlı bir halim. Burada da uzun saçlı ve sakallı bir halim. Evet, bitti. Bu deftere geçince bu defter beni çok mutlu eden bir defterdi ama çok <laughs> eksik kaldı. Burada bir böcek çizmiştim. Sadece burada 3 tane kalem falan kullanıyordum. Bir tane beyaz jel kalem, 2 tane gri marker, siyah marker ve siyah artline kalemlerden. Burada bir böcek Pinterest alıntısı ama bunu kendi renklerime uyarlamıştım ve yanına da bir tane şarkı sözü yazmışım. Çok da güzel olmuş. Burada arkadaşım yapmıştı. Yine aynı kalemleri kullanarak I'm So Sick radyosu, I'm So Sick diye bir şarkı var. Onunla bir dalgası vardı. <laughs> Onu yazmış, beni çizmiş. Sonra ben bir kuru kafa çalıştım markerla. Üzerine de Hayalet Sevgilim yazdım. Hayalet Sevgilim şarkısının sözlerini yazdım. Burada bir etnik bir şey yaptım. Burada bir fare çizdim. Sonra wow, fareler kafamı kemiriyor. Ne kadar da üçüncü nesil. Gen Z başardı. Burada da yapmaya çalıştığımı zannedip bir portre çalışmışım ama çok silik olmuş. Arkadaşım masada otururken çizmiştim. Yanına da ne yazmışım? Şarkı sözü yazmışım yine. <clears throat> Burada da bir portre çalışmışım yine aynı kalemlerle. Burada portre çalışamamışım. Ya da bunu ben yapmamış da olabilirim bu arada. Burada da arkadaşım bir tane masayı çizmiş.
Mesela bak burada çok saçma. Burada bir tane mekanın yılbaşında aynasını süslüyordum. Böyle küçük ikonlar yapmışım neler koyabilirim diye. Başka bir şey var mı? Yok. İmza denemeleri falan filan var. Burada ne yapmışız? Burada bir deve kuşunun kafasını çizmişim. Sonra 3 tane deve kuşu çizmişim kara kalem. Sonra burada kullandığım renkleri böyle karelere ayırmışım. Ve ostrich yani deve kuşunun İngilizce farklı bir fontla yazmışım. Bakın bence bu geliştirilebilir bir örnek. Buradan ilham alıp bir şeyler yapabilirsiniz. Hemen mesela buradan bir örnekle yola çıkalım. Çok sevdiğiniz bir hayvan mesela baykuş olsun. Baykuştan birkaç tane çizip baykuşun İngilizcesini ya da Türkçesini yazıp size kalmış. Farklı bir font seçip kullandığınız renkleri de buraya böyle 4 tane koyup sonra onları açarak birleştirip efsane bir defter sayfası neden olmasın. Burada yine kendimi yapmışım eskiden ve oraya can yazmaya çalışmışım, yazamamışım. Burada sulu boya çalışmışım. Sulu boya oturan bir model. Arkasına da böyle bantlar mı çekmişim artık bir şey yapmışım. Böyle bir sayfa olmuş. Burada bunu zaten paylaştım bunu. Renkli tükenmez kalem çok çocukken kullandığımız bir portre, bir uğur böceği ve yine bir şarkı sözü yapmışım. Burada kafadan böyle bir aralar sketchbook ya bu işte kafa şey rahat rahat çizim yapmam deyip böyle bir şey yazmışım. Sonra Ajda Pekkan'ın Düşünme Hiç şarkısını dinliyormuşum. Düşünme hiç yorulma neden diye falan filan diye şeyler yazmışım. Ben bu çizimi çok beğendim ya. Niye böyle oldu? Çok güzel. Burada da bir şeyler denemişim, anlamamışım. Ne yazmışım? Evet. Yine bir şarkı sözü. Nedir bu şarkı? Allah'ım bu sayfa var ya çocuk çizimi gibi. Bir TikTok çekecektim çok da düşünmeyin çizin diye. Sonra çok da düşünmeyip çizdim, böyle bir şey oldu. Çok acı vericiydi yani. Çok da düşünmemek, biraz düşünmek gerekiyormuş. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. İsmet'le tanıştırıp öyle kaçacağız. İsmet buraya gel oğlum. Bu İsmet, bunun da anısı ayrı bir videoda gelir. Dünyanın en tatlı kedisi, İstanbul'dan kaçırdım.